Radyo Vizyon başlıyor.
Sevgili dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda sabah kuşağında Radyo Günü programımız Radyo Vizyon'la devam ediyor. Programımızın başında duyurmuştuk. Bugün Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü'nden eğitim uzmanı Sayın Yasemin Yıldırım konuğumuz. Yasemin Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ee, Sevgili dinleyiciler, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü tarafından pedagojik yaklaşımlarla dezenformasyonla mücadele ve dijital medyanın etkileri isimli bir proje yürütülüyor. Proje kapsamında beş Mayıs altı Mayıs tarihlerinde, yani bugün ve yarın e, Mersin'de de kentimizde dezenformasyon ve korunma yolları isimli bir çalıştay e, ve bunun dışında farklı etkinlikler yapılacak. Hem bu projeyi konuşacağız hem de çalıştayın detaylarını alacağız Yasemin Hanım'dan. E, dezenformasyonla mücadele konusunda neler yapılması gerektiğini de soracağız kendisine. E, Yasemin Hanım, sohbetimize başlayacağız ama öncelikle sizi tanımak isteriz. Biraz kendinizden dinleyenlerimize söz eder misiniz?
Tabii ki. Ee, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü'nde eğitim uzmanı olarak görev yapmaktayım. İsim Yasemin Yıldırım. on sekiz yıllık kamu hizmetim var. Ee, Atatürk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Aynı zamanda Çukurova Üniversitesi'nde fizik öğretmenliği alanında yüksek lisansımı tamamladım. Ee, bu şekilde.
Evet. Şimdi pedagojik yaklaşımlarla dezenformasyonla mücadele ve dijital med- medyanın etkileri isimli proje dedik. Bu projeden biraz bahsetmenizi isteyeceğiz.
Evet.
Nedir proje, detayları nelerdir?
Elbette. Türkiye Ulusal Ajansı tarafından desteklenen Erasmus Plus K A yüz elli dört Gençlik Katılım Projesi kapsamında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü Koordinatörlüğünde Mersin Üniversitesi, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi ve Çukurova Üniversitesi'nin katılımlarıyla yürütülen projemiz pedagojik yaklaşımlarla dezenformasyonla mücadele ve dijital medyanın etkileri isimli projemizin amacı gençlerin dijital medya okuryazarlığını, dezenformasyonla mücadele ve demokratik hayata katılım becerilerini geliştirmeyi amaçlamıştır.
Peki bu projeden ne tür sonuçlar bekliyorsunuz?
Ee, tabii ki.
Temel hedefler nelerdir?
Projeden beklediğimiz temel hedefler, e, gençlerin sosyal medyanın yarattığı olumsuz psikolojik etkilerinden, e, etkilerine karşı daha dirençli hale gelmesi, gençlerin sosyal medya yerine hayatlarına koyabilecekleri faaliyetleri keşfetmeleri, gençlerin hayatı daha anlamlı kılmak adına şehirlerinde ulaşabilecekleri fırsatları öğrenmesi gibi hedeflerimiz vardır.
Hı hı.
Aynı zamanda proje kapsamında gerçekleştirilen çalıştay, çalıştaylarla e, gençlerle e, karar alıcıları bir araya getirerek fikir alışverişinde bulunmalarını sağlamak ve bu konunun çözülmesinde onlara destek olunabilecek noktalarda önerilerle bir gençlik eylem planı oluşturmayı amaçlıyoruz ve böylece gençlerin demokratik, demokratik hayata katılım süreçleri desteklenecektir.
Hı hı. Hı hı. Evet. E, bu proje kapsamında kentimizde de Mersin'de de e, biraz önce belirttik.
Hı hı.
Bugün ve yarın çeşitli etkinlikler yapılacak.
Evet. Aynen.
Dezenformasyon ve Korunma Yolları isimli çalıştay da bu etkinliklerden biri.
Hı hı. Hı hı.
E, bu çalıştay neleri kapsıyor? Bununla ilgili detaylı bilgi istesek sizden.
Tabii ki. E, Mersin programımızın e, ilk günü proje kapsamında bugün Mersin ilimizde ilk kez gerçekleşecek. E, Mersin Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi ve Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nin katılımcı öğrencileriyle birlikte sorumlu, e, sosyal sorumluluk çerçevesinde Mersin'de Alata'da karetta karetaların e, üreme alanlarının temizliği ve kıyı yürüyüşü faaliyetimiz olacak.
Hı hı.
Ve ardından e, Cennet Cehennem Obrukları gezisi ve Kanlı Divane Antik e, Kenti gezisi gerçekleştirilecek.
Hı hı.
E, proje, e, programın Mersin programının ikinci günü yarın e, altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilecek.
Hı hı.
Sayın Mersin Valimizin himayelerinde e, dezenformasyon ve korunma yolları çalıştayının açılış programı gerçekleştiriliyor ve akabinde çalışmalar da yarın başlıyor inşallah.
Hı hı.
E, Mersin Çalıştayı'nda ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının e, yöneticilerinden oluşan karar alıcılar, basın mensupları, uzmanlar, değerli akademisyenlerimiz ve e, tabii ki çok kıymetli katılımcı öğrencilerimiz, gençlerimiz yer alacaklar.
Hı hı. Hı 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 hı. Eee, şimdi bu çalıştay kapsamında bugün bir program var, eee, yarın bir program var. Eee, çalıştayda ne tür, eee, konular ele alınacak? Bununla ilgili planlamalar nasıldır?
Hı hı. Tabii ki. E, Çalıştay'da moderatörler e, eşliğinde oluşturulacak masalarda ele alınacak e, konu başlıkları dezenformasyonun tanımı, türleri ve kavramsal çerçevesi, dezenformasyonun yayılma yolları ve yeni teknolojiler, dezenformasyonun e, toplumsal ve politik etkileri, dezenformasyona karşı korunma yolları ve politikalar, medya okuryazarlığı ve eleştirel e, düşünmenin rolü gibi konu başlıkları üzerinde gençlerimiz, katılımcılar, karar alıcılar birlikte tartışıp istişare yoluyla e, yeni fikirler üretecekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Sevgili dinleyenler, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü'nden eğitim uzmanı Sayın Yasemin Yıldırım'la sohbetimiz devam ediyor. E, Mersin'de gerçekleştirilecek Dezenformasyon ve Korunma Yolları isimli çalıştayla ilgili bilgiler aldık. E, ben şeyi de merak ediyorum Yasemin Hanım, dezenformasyon özellikle son yıllarda çok da duyduğumuz bir kavram.
Hı hı. Evet.
E, bu kavramla ilgili neler söylersiniz? Yani dezenformasyon deyince ne anlamalıyız? Nasıl ortaya çıkmıştır bu kavram?
Evet. Dezenformasyon kavramına değinmeden önce nasıl ortaya çıktığından bahsetmek istiyorum. Günümüzde internetteki teknolojik gelişmelere paralel olarak çok hızlı bir bilgi akışı var malumunuz.
Hı hı.
Ve bu hızlı bilgi akışından dolayı doğru bilgiye ve gerçeğe ulaşmanın zorlaşması durumunu ifade eden bilgi düzensizliği kavramı.
Hı hı.
Eğer sınıflandıracak olursak zarar verme niyetine ve yanlışlık ölçütlerine göre, göre, e, sınıflandıracak olursak dezenformasyon, e, bireylere, topluluklara ve devletlere, e, kasıtlı olarak zarar verme niyetiyle yanlış bilginin üretilmesi ve yayılmasıdır diyebiliriz.
Hı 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 hı. Ee, peki bu bununla ilgili e, Adana Bölge Müdürlüğü e, neler yapıyor?
Hı hı.
Sadece bu çalıştay değildir elbette çalışmalarınız. Başka ne tür faaliyetler yürütüyorsunuz?
Tabii ki. Tabii ki. Bu anlamda, e, şuna öncelikle değinmek isterim. Dünyada dezenformasyona en fazla maruz kalan ülkelerin başında Türkiye gelmektedir.
Neden peki?
E, Türkiye'ye karşı kötü algı oluşturmak, kara propaganda, manipülasyon, Türkiye'nin güçlü yükselişine engel olmak gibi tabii ki, e, sebepleri olabilir.
Hı hı.
Türkiye'nin dezenformasyona karşı yürüttüğü hakikat seferberliğine katkıda bulunmak için Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü olarak dezenformasyonla, e, ve yalan habere karşı gençlerimize, kamu personellerimize farkındalık kazandırmayı, medya okuryazarlığını geliştirmeyi amaçladığımız çeşitli yerelde yaptığımız faaliyetler var.
Hı hı.
Örneğin, e, Sayın Valilerin himayesinde bazı kamu kurumları ve üniversitelerle dezenformasyonla mücadele işbirliği protokolleri imzaladık.
Hı hı.
E, ve bu protokoller kapsamında, e, bu imzaladığımız kamu kurumları ve üniversitedeki personellere dezenformasyonla mücadele eğitici eğitimleri düzenledik.
Hı hı.
Bu eğitimleri alan personeller de, e, sahada halihazırda, e, gençlerimize dezenformasyonla mücadele farkındalık eğitimleri vermektedir.
Hı hı.
Biz de İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü olarak aynı şekilde, e, birçok kamu personeline, öğrencilerimize, gençlerimize dezenformasyonla mücadele farkındalık eğitimleri vermekteyiz. Aynı zamanda buna paralel olarak İletişim Başkanlığımız tarafından hazırlanan kamu kurumlarına yönelik kurumsal sosyal medya kullanım rehberinde kamu personellerine, e, sunumlarını gerçekleştirmekteyiz.
Eee, aslında programımızın başında da belirttiniz, sosyal medyanın etkilerine karşı özellikle öğrencileri, gençleri dirençli hale getirmek amaç, amacıyla dediniz çalışmalarınızı yürütürken.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu kapsamda aslında, eee, galiba kişilerin de bireylerin de yapabilecekleri şeyler var.
Hı hı. Tabii ki.
Eee, dezenformasyonla mücadele kapsamında.
Hı hı.
Eee, bununla ilgili sizin tavsiyeleriniz olur mu? Eee, bireyler neler yapmalı, eee, bu mücadele kapsamında?
Tabii ki. Evet. Bireyler dezenformasyonla mücadelede yapması gereken önemli birkaç hususun altını çizmek isterim. Ancak şunu da belirtmek isterim ki bireysel mücadeleyi ki-, kesinlikle kişiler azımsamasın.
Hı hı.
Çünkü bireysel mücadele aslında topluma katkı, devlete katkı ve insanlığa katkıdır. Malumunuz bir tek yalan haber tek bir kaynaktan çıktığı gibi tek bir doğru haber, tek bir mücadelede bütün, e, bireylere, insanlara, e, yayılabilir.
Hı hı.
E, ve çok güzel bir söz var bununla ilgili. Gerçek ayakkabılarını giymeden yalan dünyayı üç kez dolanır diye.
Hı hı.
Yani yalan haberin fıtratında gerçeğe göre daha hızlı inanma ve yayılma eğilimi var. O yüzden mücadelemizi hep birlikte birey, bireylerden başlayarak ülke olarak, toplum olarak, devlet olarak e, sağlamamız, gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için bireyler dezenformasyonu nasıl mücadele eder derseniz, temel ilkeler çok önemli bu anlamda. Mesela sosyal medyada ya da internette bireyler bir içerikle karşılaştığı zaman, bir haberle karşılaştığı zaman, e, o habere tepki vermeden önce, yani inanmadan önce, beğenmeden, yorum yapmadan, paylaşmadan önce bir beş saniye düşünce koridorunda durup beklemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Eee, yani ön yargılarını park etmeleri gerekiyor öncelikle, eee, ve haberin tamamını okumak çok önemli. Yani haberi başlıklardan ve görsellerden daha fazlasını okumak gerekiyor. Çünkü bazen, eee, haberin başlıkları ya da özet ya da fotoğraflar yanıltıcı olabilir, içerikle uyumsuz olabilir.
Hı hı.
Hatta, eee, içeriğin içerisinde resmi kaynaklara atıfta yapan bir link, bağlantı varsa o linki de tıklayıp tamamen ayrıntılı bir şekilde okumaları önemlidir. Ve haberi sorgulamak gerekiyor. Kişilerde şüphe uyandıysa bu haber acaba doğru mudur, yanlış mıdır bir sorgulama yapmalılar. E, ve kendilerinde bununla ilgili bir şüphe, e, uyanırsa da doğrulama kaynaklarından, e, haberi doğrulamaları çok önemli. Bu doğrulama kaynakları neler olabilir? Tabii ki resmi kamu kurum ve kuruluşların açıklamalarına itibar etmeliler. Onların, e, resmi e, web sitelerinden, sosyal medya hesaplarından, e, teyit edebilirler. Aynı zamanda İletişim Başkanlığımız bünyesinde Yalan Haberle Mücadele Birimi, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi kurulmuştur. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin web sitesi, Instagram, WhatsApp, X gibi kanallarını, e, dinleyicilerimiz, e, vatandaşlarımız takip edebilirler. Doğru habere, hakikate ulaşmak için.
Hı hı.
E, yine Anadolu Ajansı'nın teyit hattını takip edebilirler. Bunları öne-, önerebiliyoruz. Yani mutlaka, e, resmi kurumların doğrulama kaynaklarında itibar etmeleri gerekiyor. Ve gerekirse, e, haberin doğruluğunu öğrenip düzeltme de yapıp paylaşabilirler diyoruz. Ve doğruluğundan emin olmadığımız hiçbir şeyi paylaşmamamız lazım sosyal medyada, internette.
Hı hı.
Yani dezenformasyonun yayıcısı olmamak gerekiyor. Okuduklarımız ve gördüklerimiz mesela yoğun duygulara sebep oluyorsa bu bir dezenformasyon, yalan haber olma ihtimali yüksektir.
Hı hı.
Bunda bir şüphe duymak, sorgulamak gerekiyor. Ee, ve bir bilgi sorunlara, bir probleme fazlasıyla hızlı, pratik, mucizevi çözümler sunuyorsa bunun da bir yalan haber olma ihtimali söz konusu.
Hı.
Özellikle sağlık mezenformasyonunda, e, karşımıza sık sık çıkıyor maalesef.
Hı hı.
Bu da hayati tehlikelere de yol açacak boyutlara gelebiliyor.
Özellikle biz bunu pandemi döneminde de çok galiba karşılaştık bu durumlarla.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ve kaynağı belirsiz viral paylaşımlara, e, şüpheyle yaklaşmak lazım. Kaynağı, e, belirsiz viral paylaşımlar dediğimiz sahte hesaplar, sahte kimlikle açılmış bot hesaplar, troll hesaplardan hızla yayılan, e, paylaşımlar, gündemi çok hızlı, e, meşgul eden hesaplardaki bilgilere bir kontrol etmelerini öneririz.
Hı hı.
Bunun dışında, e, kaynak gerçek kişi mi Ger- ya da gerçek kurum mu diye bir tak, e, bir kontrolden geçmesi lazım.
Hı.
Çünkü, e, bazen, e, saygın, e, resmi kamu kurum ve kuruluşlarının, saygın medya kuruluşlarının, e, sosyal medya hesapları taklit edilerek sözde onların ağzından, e, bazı içerikler, haberler paylaşılabiliyor.
Hı hı.
O yüzden mesela bu bir sosyal medya hesabıysa, e, sosyal medyanın hemen profili kısmını kontrol etmeleri gerekiyor. İnternet sitesi ise hakkında bölümüne, iletişim bilgilerine bakıp, e, gerçek hesap mı değil mi kontrol etmekte fayda var. Ve bağlantı adresleri ve uzantılarına, e, sosyal medya hesaplarına, internet sitelerinin dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Mesela Mersin Radyosu'nun taklidi yapılmış olabilir uzantılarında.
Mersin Üniversitesi Radyosu'nun.
Mer- Evet, Mersin Üniversitesi Radyosu'nun, e, U R L'si, uzantısı taklit edilebilir. Bunu mesela vatandaşlar, e, çok dikkatli değilse Mersin'deki N harfini iki kere yazar. Yani harf oyunlarına karşı da dikkatli olmak gerekiyor bu hesaplarda.
Hı hı. Hı.
E, ve yazarın kim olduğuna bakmak lazım. Yazar bir haber karşımıza çıktı, bir içerik karşımıza çıktı. Gerçek kişi mi, konusunda uzman mı, kimdir diye bir araştırma yapmak lazım. Google gibi arama motorlarından bir biyografisini açıp bakmak gerekiyor, e, paylaşım yapan kişinin. Ve başka kaynaklara bakmak gerekiyor. Mesela bir haber, e, tek bir kaynakta, tek bir, e, sosyal medya hesabında paylaşıldıysa yalan haber, dezenformasyon olma ihtimali yüksek.
Hı. Yüksek. Hı hı.
Zaten ciddi haberler yüzlerce kamu, e, resmi siteler tarafından, yüzlerce medya kuruluşları tarafından paylaşılır. O yüzden başka kaynaklara, e, kontrolü çok önemli. Güvenilir kaynaklardan bilgiyi doğrulamak önemli.
Hı hı.
Ve başlıklardan daha fazlasını okumak. Hepimizin düştüğü tuzak bu, tık tuzağı diyoruz buna. Clickbait. Ee, mesela bir başlık, e, başlığa aldanıp haberin tamamını okumadan ya da bir fotoğrafa bakarak geçiyoruz ve doğru sanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak başlıklardan, görsellerden daha fazlasını, içeriğin tamamını okumak gerekiyor.
Evet, baş, sadece başlıklar aldatıcı olabiliyor bazen.
Kesinlikle yanıltıcı, aldatıcı olabiliyor. Ve ön yargılarımızı, e, doğrulayan yalan yanlış haberlere itibar etmememiz lazım. Tabii ki kişilerin, e, özelliği kendi düşüncelerini, duygularını, ön yargılarını besleyen haberlere inanma eğilimimiz daha fazla.
Hı hı.
Ya da yakın çevremizden, e, inandığımız gruplardan, çevrelerden gelen haberlere inanma eğiliminde olduğumuz için doğru mu yanlış mı sorgulama yapmadan direkt paylaşıyoruz ya da inanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden, e, ön yargılarımızı bir park edip ondan sonra habere inanmak ya da etkileşime girmek, araştırmak gerekiyor. Ee, ve resmi kurumların açıklamalarını takip edin demiştik. Az önce bahsettiğimiz, e, yerler, Dezenformasyon Mücadele Merkezi Birimi, Anadolu Ajansı Teyit Hattı, resmi kamu kurum ve kuruluşların, valiliklerin web siteleri, sosyal medya hesapları gibi resmi kamu kurumlarının, saygın yayın medya kuruluşlarının açıklamalarını takip etmek gerek.
Hı hı.
Ee, ve doğru, paylaşımların doğruluğundan emin olmadan kesinlikle dezenformasyonla mücadelede çok önemli, kritik bir nokta.
Hı hı.
E, doğruluğundan emin olmadığımız hiçbir şeyi paylaşmayacağız.
Evet. Aslında ne yazık ki, eee, bu tür ortamlar da çok hızlı hareket edilen ortamlar ve tüm bunlara dikkat etmek, hızlı bir şekilde dikkat etmek çok önem taşıyor anlaşılan.
Hı hı, evet. Aynen.
Eee, siz özellikle, eee, düşünce koridorundan bahsettiniz, tamamen okumak gerektiğinden bahsettiniz, sorgulamak gerektiğinden bahsettiniz ve doğruluk, ııı, gibi, dikkatli olmak gibi, eee, gerçeklik gibi bilgileri, kavramları öne çıkardınız.
Hı hı. Evet.
Eee, bu, ııı, tavsiyelerinizin ardından, eee, ben sohbetimizi sonlandıracağım. Eee, sizin son olarak iletmek istediğiniz dinleyenlerimize mesajınız var mıdır diye de sormak isterim.
Evet. Tabii ki. Eee, şu şekilde olabilir. Projemizle önce bir sonlandırmak isterim. Bu projeyle gençler ve karar alıcılar ile, eee, elde edilen sonuçlara ithafen akademisyenlerimizin destekleri, tüm fikirlerin ve tartışmaların ışığında sosyal bir politika ortaya çıkarılacaktır.
Hı hı.
E, dijital dünya ve dezenformasyon konusunda ortaya çıkarmayı hedeflediğimiz politikamız, e, hedef aldığı gençlerin sayısını gün geçtikçe, e, geliştirecek ve kapsayıcılığı artacaktır. E, ve vatandaşlarımıza, dinleyicilerimize, e, kesinlikle dezenformasyonla bireysel mücadelenin tekrar üstüne basa basa tekrar etmek isterim. E, azımsamalarını, azımsamamalarını tavsiye ederim. E, az önce verdiğimiz önerilere dikkatli olarak, e, riayet etmelerini öneririm.
Hı hı.
E, ve kendilerine yaşasın hakikat diyorum. Hakikat ışığında yalansız, barış dolu güzel günler diliyorum.
Evet. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü'nden eğitim uzmanı Sayın Yasemin Yıldırım'ı ağırladık. Yasemin Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Sevgili dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda ben Derya Özcan, yayın kumanda masasında arkadaşım Metehan Başar vardı. Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarında gerçekleştirdik yayınımızı. Mersin Üniradyo Instagram hesabından da canlı olarak karşınızdaydık. Programımızın video podcast olarak sizlere ulaşmasında radyo koordinatörümüz, öğretim görevlisi Tahir Özüölmez başta olmak üzere öğrencilerimiz Yılmaz Kaya, Mehmet Köksal ve Emirhan Yüzbaşıoğlu görev aldı. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. Radyo Günlüğü programımızı bugünlük sonlandırıyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Radyo Vizyon sona erdi.
Mersin Üniversitesi Radyosu.